Merhaba arkadaşlar. Bugün klasik kadayıf tatlısı yapacağım. bir kilo kadayıf, kadayıf aldım. Her şey dahil YouTube kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın lütfen. Bana destek olmayı unutmayın. Abone ol, abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenmenizi, güzel yorumlar yazmanızı bekliyorum inşallah. Kusurum olursa affola şimdiden. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir şöyle bir şey yapalım, dağıtacağım. Ondan sonra tepsiye döşeyeceğim. Daha önce de paylaşmıştım ama yine paylaşmak istedim. Kadayıfım çok güzelmiş. Taze kadayıf. Kadayıfçıdan alıyorum kadayıfımı, yufkacı, yufkacımızdan. Şimdi beş yüz gram tereyağını erittim. Onu da dökeceğim böyle üstüne. Ondan sonra harmanlayacağım. Şöyle bir yağ, yağını alayım tabanı. Şimdi yağla böyle karıştıracağım, harmanlayacağım. Birbirine yedireceğim yağımı, yağı.
Şimdi bu tepsiye koyacağım. Yerleştireceğim biraz. Şimdi arasına ceviz koyacağım. Şöyle güzel bolca bir ceviz koyacağım. Göz kararı ceviz koydum arasına. Şimdi üzerine kalan kadayıfı döşeyeceğim tekrar. Kolay ve bir o kadar lezzetli bir kadayıf tatlısı. Tavsiye ederim herkese. Klasik. Annemden gördüğüm kadarıyla annem çok yapardı rahmetli. Çok severiz bu tatlıyı. Diğer çeşit tat, kadayıf tatlılarından daha fazla. En çok sevdiğim kadayıf tatlısı bu sade ve klasik kadayıf tatlısı. Bu şekilde. Şimdi pişmeye, pişmeye hazır bu. Ne yapıyoruz?
Şimdi şekerini hazırlayacağım. Şerbetini yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kilo kadayıfa bir buçuk kilo şeker koyacağım. Bir. Yedi, yedi, yedi buçuk su bardağı, yedi buçuk su bardağı bu bardağım bu. Yedi buçuk su bardağı şeker koydum. Yedi buçuk su da su bardağı da içme suyu koyacağım. Yedi buçuk su, yedi buçuk bardakta su koydum. Ben kadayıfımı pişireyim. Şerbetimi de kaynatayım. Sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Şimdi kadayıfım pişti. Nar gibi kızardı. Şimdi keseceğim. yirmi dakika kaynattım şerbetimi. Kadayıf soğudu. Soğuk. Şerbet sıcak, döküyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, şerbetini de döktüm. Şerbetini çekince, soğuyunca servise hazır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalında görüşmek üzere.